Arkadaşlar merhabalar. 4 gündür Giresun'da bir yağmur var. Yağmur olmasına rağmen besleme yapmaya devam etmemiz gerekiyor böyle ilk fırsatta. Arılarımız da zaten çalışıyorlar bir yağmur bir güneş derken. Gelin beraber bu kovanımızı bugün kontrol edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar 5 çıta olarak aldığımız bir arı bu. 23 Nisan günü. 23 Nisan'dan bu yana 7 çıta yaptığımızı düşünüyoruz. Şimdi yavaş yavaş, çok da acele etmeden, çünkü havada yağmurlu olduğunu unutmayalım. Hırçın ve sert olabilirler. Yavaş yavaş kontrollerimizi yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışalım. Bismillah. Evet. Evet. Yavaş yavaş. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar yavaş davranmaya çalışıyoruz. Straforumuz hala duruyor. Ben yaz kış kullanmak gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Evet. 3 gün önce verdiğimiz poşetimizi ne hale getirmişler. Tamamen tüketmişler. Şöyle biraz dumanlama yapalım. Arkadaşlar üzerinde keki var. Kamera açısı gösteriyor mu bilmiyorum. Kekini de tüketiyorlar şu anda. Şimdi ben size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. En sonda yarım şurupluğumuz var. Bakın şurupluğun altına mum örmeye başlamışlar. Bizi takip eden arkadaşlarımız bilir. Eğer şurupluğun altına mum örüyorsa ne oluyordu? Ben çerçeve istiyorum. Ayrıca çerçeve isteyip istemediğini şuradan da anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi size en son koyduğumuz çerçevenin arka tarafını göstereceğim. Bu iç tarafı arkadaşlar, bu da arka tarafı. Bu arı çerçeve istiyor olabilir. Birkaç çıtamızı daha kontrol edelim. Yine. Evet, günlükler.
Şöyle yaklaşabildiğim kadar yaklaşayım. Umarım görünüyordur. Burada da yine günlüklerimiz mevcut. Hava sert olduğu için ben ana arıyı aramakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Şöyle çerçevemizin kenarını düzeltelim. Şimdi buna çıta atacağız. Arkadaşlar çıtayı nereye atıyorduk? Ya istikak çerçevesiyle ikinci çerçevenin arasına ya da sondan ikinci çerçeve olarak arkadaşlar. Şimdi hava sert olduğu için ben çok kurcalamıyorum. Sondan ikinci çerçeveye bunu yerleştiriyorum. Bismillah. Havada sert olduğundan dolayı. En son tabii straforumuzu da yine yerine koyalım. Arkadaşlar bu arada şimdi bizim çıta istediğine dair emaremiz neydi? Bu mum. Şimdi bu mumu keselim. Alalım buradan. Alalım. Bir dahakine işaret olsun bize. Şu anda bunun altında mum yok. Eğer görürsek ki bir daha mum, yine çerçeve istiyor demektir. Şimdi beslememize geçelim arkadaşlar. Bugün biraz hızlı bir video oluyor. Havanın sert olmasından dolayı. Şimdi yeni başlayan arkadaşlarımız var. Onlara da yardımcı olmak için güzel bir video olur diye düşünüyorum. Hızlıca. Faydalı bilgiler elde edeceklerini düşünüyoruz. Hep beraber hem kendim hem arıcılığı bizim gibi yeni öğrenen arkadaşlarımız. Bugün 17 derece gibi bir sıcaklık mevcut Giresun'da. Ama dediğim gibi yağmuru ve güneşi sırayla yer değiştirerek böyle günü akşam ediyorlar. Şu anda tekrar videoda farkına varmışsınızdır. Güneş açtı. Tekrardan güneş açtı. Evet arkadaşlar. Kontrolleri yaptıktan sonra kapağımızın yerine tamamen oturmadığına dair iyice her tarafını inceliyoruz.
Ve arkadaşlar, Karadeniz'de arıcılık yapıyorsanız yağmur sizin vazgeçilmeziniz. Yağmurunuz varsa her zaman kovan çadırınız da olacak. Ben şimdi kovan çadırını da üzerine kapatıyorum. Bu istenmeyen, kovan içine girebilecek, girmesi muhtemel olan yağmur damlalarını da engelleyecektir. Arkadaşlar, bir çıta daha attık bugün hep beraber. Bu kovanımızın gelişimini sizinle beraber takip edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.